Merhaba, ben Altan. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu ele alacağız. Dijital ve fiziksel güvenliğimiz. Günümüzde hayatımızın her alanında teknolojinin izleri var. Bu durum, beraberinde dijital ve fiziksel güvenlik açıklarını da getiriyor. Bu açıklıklar, kişisel bilgilerimizin gizliliğinden, maddi varlıklarımızın korunmasına kadar geniş bir yelpazede riskler oluşturabiliyor. Telefonlar, Wi-Fi ağları, kullandığımız uygulamalar, online alışverişler, sosyal medya, hepsi, farkında olsak da olmasak da, potansiyel tehlikeler barındırıyor. Hepsi görünmez risklerle dolu. Bu riskler, kimlik hırsızlığından finansal dolandırıcılığa, hatta itibar zedelenmesine kadar uzanabiliyor. Amacım sizi korkutmak değil, bu risklerin farkında olmanızı sağlamak. Bilinçlendirerek daha güvende hissetmenizi sağlamak. Çünkü bilgi güçtür ve doğru bilgiyle donandığımızda kendimizi ve sevdiklerimizi daha iyi koruyabiliriz. Teknoloji hayatımızı kolaylaştırıyor, iletişim kurmamızı, bilgiye erişmemizi ve birçok işimizi daha hızlı halletmemizi sağlıyor. Ama her kolaylık yeni bir tehlike de getiriyor. Bu tehlikeler, genellikle karmaşık şifreler oluşturmamak, güncellemeleri ihmal etmek veya bilinmeyen kaynaklardan gelen e-postalara tıklamak gibi basit hatalardan kaynaklanıyor. Çoğu zaman bana bir şey olmaz diyerek güvenlik konusunu yeterince önemsemiyoruz. Temel önlemleri ihmal ediyoruz. Bu ihmaller kötü niyetli kişilerin işini kolaylaştırıyor ve bizi savunmasız bırakıyor. Şimdi en yaygın güvenlik açıklarını birlikte keşfedelim. Hangi tuzaklara düşmemeliyiz, nelere dikkat etmeliyiz? Bunları detaylı bir şekilde inceleyelim ve dijital çağda nasıl daha korunaklı olabileceğimizi öğrenelim. Unutmayın, güvenlik bir süreçtir, bir hedef değil. Sürekli öğrenmeyi ve kendimizi güncellemeyi gerektirir. Hazırsanız başlayalım ve dijital dünyada daha bilinçli adımlar atalım. İlk durağımız, halka açık ücretsiz Wi-Fi ağları. Bu ağlar genellikle zayıf korunur ve kötü niyetli kişiler trafiğinizi izleyebilir, şifrelerinizi çalabilir. Halka açık ağlarda hassas işlemlerden kaçının, gerekiyorsa mutlaka V P N kullanın. Q R'lar pratik ama sahte kodlarla sizi tuzağa düşürebilirler. Kodun üzerinde çıkartma olup olmadığını kontrol edin ve yönlendirildiğiniz sitenin adresini dikkatlice inceleyin. Pratiklik dikkati elden bırakmak anlamına gelmemeli. Bluetooth'u sürekli açık bırakmak, sizi bluejacking ve blue snarfing gibi saldırılara açık hale getirir. Saldırganlar verilerinize erişebilir, hareketlerinizi takip edebilir. Bluetooth'u sadece kullanırken açın, işiniz bitince kapatın. Yerde bulduğunuz bir U S B belleği bilgisayarınıza takmak, dijital hayatınızı riske atar. İçinde casus yazılım olabilir, tüm verileriniz çalınabilir. Kaynağını bilmediğiniz U S B'leri asla kullanmayın. Uygulamalara verdiğiniz kamera izni, gizlice izlenmenize yol açabilir.
Uygulama izinlerini düzenli kontrol edin, gereksiz izinleri iptal edin. Özellikle kamera ve mikrofona erişimi olan uygulamalara dikkat edin. Gerekirse kameranızı fiziksel olarak kapatın. Sahte bankacılık uygulamaları, bilgilerinizi çalmak için tasarlanır. Uygulamaları sadece resmi mağazalardan ve bankanızın sitesinden indirin. Geliştirici adını ve indirme sayısını kontrol edin. Şüpheli bir durumda işlemi hemen durdurun. Halka açık U S B şarj portları, verilerinizi çalmak için kullanılabilir. Kendi adaptörünüzü veya sadece şarja izin veren data blocker kullanın. Tanımadığınız portlara telefonunuzu bağlamayın. Aynı şifreyi farklı hesaplarda kullanmak, tüm hesaplarınızın ele geçirilmesine yol açabilir. Her hesap için farklı ve güçlü şifreler kullanın. Şifrelerinizi bir şifre yöneticisinde saklayın. Banka veya kargo gibi görünen sahte mesajlar bilgilerinizi çalmak için gönderilir. Linklere tıklamak yerine adresi kendiniz yazın ve göndereni dikkatlice kontrol edin. Hiçbir ciddi kurum sizden acil bilgi istemez. Sosyal medyada konum paylaşmak, evinizin boş olduğunu herkese gösterebilir. Fuerven. Gerçek zamanlı konum paylaşımından kaçının, gizlilik ayarlarınızı kontrol edin. Dijital ayak izleriniz gerçek güvenliğinizi etkiler. Kargo takip mesajlarındaki sahte linkler, kişisel ve kart bilgilerinizi çalabilir. Takip numarasını doğrudan kargo şirketinin resmi sitesine girin. Hiçbir kargo firması S M S ile kart bilgisi istemez. Güvenlik kameralarının varsayılan şifrelerini değiştirmezseniz, hackerlar kolayca erişebilir. Güçlü şifreler kullanın ve yazılım güncellemelerini ihmal etmeyin. Güvenlik için aldığınız cihaz, risk kaynağı olmasın. Tarayıcıda kayıtlı kart bilgileri, bilgisayarınıza erişen biri tarafından kolayca çalınabilir. Kart bilgilerinizi kaydetmekten kaçının veya güçlü şifre ve iki faktörlü doğrulama kullanın. Güvenlik, kolaylıktan daha önemlidir. Ortak bilgisayarlarda kişisel hesaplara giriş yapmak, şifrelerinizin çalınmasına yol açabilir. Keylogger gibi yazılımlar tuşlarınızı kaydedebilir. Zorunluysanız, işiniz bitince geçmişi ve çerezleri temizleyin. En iyisi, kişisel oturum açmaktan tamamen kaçının. Ekrandaki parmak izleri, desen veya pininizi ele verebilir. Ekranınızı düzenli temizleyin, karmaşık şifreler ve biyometrik güvenlik kullanın. Basit desenlerden kaçının. Deepfake teknolojisiyle sesiniz taklit edilip yakınlarınız dolandırılabilir. Aile içinde bir güvenlik kelimesi belirleyin. Şüpheli bir aramada kelimeyi sorun ve doğrulamadan işlem yapmayın. Duyduğunuza hemen inanmayın. Kimlik ve kart fotoğraflarınızı dijital ortamda paylaşmak büyük risk taşır. Göndermek zorundaysanız, işlem sonrası fotoğrafları silin. Bu belgeleri tıpkı fiziksel halleri gibi koruyun. Sahte güncelleme bildirimleriyle zararlı yazılım yüklenebilir. Uygulamaları sadece resmi mağazalardan güncelleyin. Bilinmeyen kaynaklardan gelen linklere tıklamayın. Akıllı ev cihazları zayıf şifrelerle hackerlara kapı açabilir. Varsayılan şifreleri değiştirin, güncellemeleri takip edin.
Güvenlik geçmişi iyi markaları tercih edin. Cihazlarınızı ayrı bir ağda tutun. Google hesabınız, günümüzün dijital dünyasında sadece bir e-posta adresi veya bir dizi uygulama erişimi sağlamaktan çok daha fazlasını ifade ediyor. Düşünseniz, kişisel bilgilerinizden, önemli belgelerinize, anılarınızdan, finansal verilerinize kadar pek çok şey bu hesaba bağlı. Tüm dijital hayatınızın anahtarıdır. Gmail'iniz, Drive'ınız, fotoğraflarınız, YouTube kanalınız ve daha nice Google servisiniz tek bir hesapla yönetiliyor. Bu da demek oluyor ki bu hesaba erişimi kaybetmek, dijital kimliğinizin büyük bir kısmını kaybetmek anlamına geliyor. Ele geçirilirse sadece kişisel verileriniz değil, tüm verileriniz ve hesaplarınız tehlikeye girer. Kimlik avı saldırıları, kötü amaçlı yazılımlar veya zayıf şifreler nedeniyle hesabınızın kontrolünü kaybedebilirsiniz. Bu durum, dolandırıcılık, kimlik hırsızlığı ve diğer ciddi sorunlara yol açabilir. Bu yüzden uzun, karmaşık bir şifre oluşturmak ve iki faktörlü kimlik doğrulama kullanmak hayati önem taşır. İki faktörlü kimlik doğrulama, hesabınıza giriş yaparken şifrenizin yanı sıra telefonunuza gönderilen bir kodu da girmenizi gerektirir. Bu, hesabınızı yetkisiz erişime karşı önemli ölçüde korur. Şifrenizi kimseyle paylaşmayın. Güvendiğiniz kişiler bile olsa şifrenizi asla kimseye vermeyin. Bu tek ayar, dijital kalenizin en sağlam duvarı olur. Unutmayın, Google hesabınızın güvenliği, sizin dijital güvenliğiniz demektir. In the digital age, understanding the landscape of cyber threats is paramount. We've journeyed together to uncover the vulnerabilities that can compromise our online safety. We've explored twenty significant security vulnerabilities, shedding light on the potential entry points for malicious actors. More importantly, we've armed ourselves with the knowledge of simple, yet effective precautions that can significantly bolster our defenses against these threats. These measures are designed to be accessible to everyone, regardless of their technical expertise. Creating strong, unique passwords is the first line of defense. Think of them as the keys to your digital kingdom. Enabling two-factor authentication adds an extra layer of security, like having a second lock on your door. Being vigilant and avoiding suspicious links is crucial. Treat every link with caution, especially those from unknown sources. Regularly reviewing and controlling app permissions ensures that your personal information remains private and secure. Only grant permissions that are absolutely necessary for the app to function. By implementing these practices, you significantly enhance your digital security posture, creating a safer online experience for yourself and those around you. These proactive measures empower you to leverage technology more safely and confidently, allowing you to enjoy the benefits of the digital world without constantly worrying about potential threats.
Knowledge is power. The more you understand about digital security, the better equipped you are to protect yourself. Now that you're aware of the risks, you can make informed decisions about your online activities and take appropriate precautions. Share this valuable information with your loved ones, helping them to navigate the digital world safely and responsibly. In the digital world, we are all interconnected. By protecting ourselves, we contribute to the safety and security of the entire online community. Stay safe, stay informed, and stay vigilant. Thank you for joining us on this journey. We look forward to seeing you in the next video, where we'll continue to explore the ever-evolving world of digital security.